Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim, saygıdeğer canlar. Bugün Hak Meclisi'nde on iki imamlarımızın yoluna, bilimin ışığına yürüyeceğiz. Hak Muhammed Ali diyelim, destur alalım. Bugün altıncı nurumuz İmam Cafer-i Sadık Efendimizin kainatın sırlarına nasıl vakıf olduğunu, ilminin denizini hep birlikte idrak edelim. O sadece fıkhın ve usulün imamı değildi canlar. O aynı zamanda doğa ve tabi ilimlerin de rehberiydi. Yüce Allah'ı Teala'nın konuyla ilgili Kur'an-ı Kerim'inde Ali İmran suresi yüz doksanıncı ayet-i kerimede buyurduğu gibi, şüphesiz göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelişinde akıl sahipleri için nice ayetler, deliller vardır. Evet canlar, İmam Sadık Efendimiz dönemi ilmin en çok arandığı, bilimlerin gelişimi için uygun zeminlerin oluşturduğu bir dönemdi. O Ehl-i Beyt'in ilmini fizik, kimya, tıp ve astronomi gibi doğa bilimleriyle birleştirdi. Onun bu yaklaşımı ilmi tek bir alana hapsetmenin, bir dönemle sınırlamanın ne kadar yanlış olduğunu gösterir. Batılı bilim insanlarının onun teorilerinden azami derecede faydalanması ve ona Şia dünyasının dahi beyni demeleri bu gerçeğin ispatıdır canlar. İmamımız İmam Cafer Sadık Efendimiz Üniversitesi birçok dalda kendini göstermiş. Onun ilmi kainatın gizli sırlarını, sonsuz uzayı ve yaratılışın en ücra köşelerini aydınlattı. Binlerce öğrencilerinden biri olan Mufazzal'a dört gün ardı ardına bu tür ilmi konuları ona anlattı ve bugünkü Tevhid-i Mufaddal eser ortaya çıktı. Bu kitapta yaratılışın hikmetleri Allah'ın birliğine ve düzenine en açık delildir. Gökyüzünü çatıya, yeryüzünü döşeğe, yıldızları lambalara benzetmesi bu kainatta kusursuz bir mimarı olduğunu gösterir. İmam Sadık Efendimiz Kopernik'ten bin yıl önce bilim dünyasında kesin kabul edilen güneşin dünya çevresinde döndüğü teorisini reddetti. O dünyanın güneş etrafında döndüğünü ve gece ile gündüzün bu dönüşten kaynaklandığını açıklamıştır canlar. O dönemde bu tespiti yapabilecek hiçbir teknolojik araç yoktu. Akıl ve bilim bize der ki bir teorinin teknoloji olmadan sadece saf akıl ve ilahi kaynakla bin yıl öncesinden doğru bir şekilde ortaya konması o bilginin ilahi bir kaynaktan beslendiğinin en güçlü kanıtıdır. İmamın ilmi, akli muhakemenin ve ilahi lütfun birleşimidir canlar. İmam Sadık Efendimiz bilimin ilerlemesinin dinin gücünü arttıracağını inanarak bizi sadece ibadete değil aynı zamanda akla, ilme, tefekküre, düşünmeye, araştırmaya çağırdı. Onun yolunda yürüme gayretimiz, onun ilim denizinden bir damla içme arzusudur. Hakkı kainata aramanın yolunu gösteren imamımıza selam olsun. Edeb, erkan ile kalın ya.
Çekerler merhaba, ey rehberler gel çeketirler merhaba. Hazır dostlar hazır yerler merhaba. Sakiler sazlarda kuralım hele. Allah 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 da diyelim hele. Allah birliğine de varalım hele.
Ali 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 de diyelim hele. Ali meydanına da varalım hele.